Şu anda kulaklığın ses performansını test etmek için bir tane şarkı açacağım. Bakalım kulaklığın ses performansı nasıl? Selam dostlar. Bu videoda sizlere bu görmüş olduğunuz Anker Soundcore Life Q10 kablosuz kulaklığı inceleyeceğim. Video genelinde kendi düşüncelerime yer vereceğim. İşte kulaklık alınır mı alınmaz mı bu fiyata. Fiyatı çok değişiklik gösteriyor gerçi ama belli aralıklardaki fiyata alınır mı alınmaz mı diye kendi fikirlerimi sizinle paylaşacağım. Onun dışında biraz teknik bilgilere geleceğim ve bunların dışında avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğim kulaklığın. Şimdi kulaklığı ilk önce tasarımıyla başlayalım. Kulaklığın tasarımı açıkçası benden geçerli not almadı. Şöyle baktığımız zaman kulaklık biraz kaba bir yapıya sahip. Özellikle şu kısımlar birazcık büyük ve dış tasarım olarak biraz daha zarif olabilirmiş diyorum. Tabii bu benim şahsi düşüncem. Bir diğer nokta, şu görmüş olduğunuz kafa bandındaki kısım birazcık yumuşak. Birazcık yumuşak olmasıyla beraber 2-3 saatlik kullanımların sonucunda şu görmüş olduğunuz kafa bandı birazcık ağrı yapabiliyor. Onun dışında kulaklığın kenarlarına baktığımız zaman oldukça kalın ve sert bir yapısı var. Bu da açıkçası bozulmalara ve kırılmalara karşı dayanıklılık gösterir. Kulaklığın iç kısmını şöyle bakacak olursak şu kısım sol kısım. Kulaklığın iç kısmı oldukça büyük. Kulağınızı tamamen kaplıyor diyebilirim. Kulağınızı tamamen kapladığı için de dışarıdaki sesleri duyamıyorsunuz ve sizin sesiniz de çok fazla dışarıya çıkmıyor. Çok fazla yüksek sesle dinlerseniz birazcık sesiniz dışarıya gidebiliyor ama normal kullanımda sizin sesiniz de dışarıya çıkmıyor diyebilirim. Onun dışında kulaklık başlığına baktığımız zaman şu iki kısım içe ve dış tarafa dönemiyor. Fakat bu kulaklığı bu şekilde katlayabiliyorsunuz ve bu şekilde katladıktan sonra çantanıza ya da valizinize koyma imkanınız da var. Yer avantajı açısından güzel bir tasarım olmuş. Kulaklıkta tuşların konumuna baktığımız zaman sağ kısmın arka tarafına konumlandırılmış. Burada bir tane kulaklığı açmak için bir tane power tuşu var. Bu kısımda sesi açmak ve kapatmak için aynı zamanda şarkıyı ileriye ve geriye almak için bir tuş var. Yani bu tuş hem sesi açmak için hem de şarkıyı ileri ve geri almak için kullanılıyor. Bu kısımda da Bass Up tuşu mevcut. Bu kısma da bir kere bastığınız takdirde kulaklık Bass Up moduna geçiyor diyebilirim. Açıkçası tuşların konumu güzel. Kulaklığı taktığınız takdirde şu kısım sağ kulağınıza denk geliyor ve elinizle arka taraftan rahat bir şekilde bu tuşlara ulaşabiliyorsunuz. Şu kısma baktığımız zaman burada bir tane Type-C girişi bizleri karşılıyor. Onun yanında kulaklığı kabloyla kullanmak için de bir tane giriş mevcut ve bu kısımda da kulaklığın çalışıp çalışmadığı ve durumu hakkında bilgi almak için bir tane sinyal ışığımız mevcut.
Kulaklığın teknik bilgilerine baktığımız zaman şarj süresi olarak kağıt üzerinde 60 saatlik bir kullanım söz konusu. Fakat kimileri bu 60 saati 40 saat olarak alıyor, kimileri 45 saat olarak alıyor. Bu değişiklik gösteriyor. Şunu da söyleyebilirim ki 60 saat kadar olmasa da 40-45 saat arasında bir kullanım süresi tecrübe edinebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü ben bu kulaklığı ilk sipariş ettiğim zaman herhangi bir şekilde şarja takmadım ve o şarja takmamış halimle bile abartısız söylüyorum, beni 2 hafta yakın bir süre şarja takmadan götürdü. Ve Bass Up modu da açıktı çoğu zaman. Kulaklığı baya baya gün içinde kullanıyordum. Şarj konusunda o kağıt üzerinde yazılan 60 saatlik rakamlara çok ulaşabileceğini zannetmiyorum. Fakat sizi üzeceğini de zannetmiyorum. Diğer kulaklıklara göre bir avantaj sağlıyor şarj süresi konusunda. Kulaklık üretici firmasının bir diğer iddiası da 5 dakikalık bir şarjla 5 saatlik bir kullanım süresi vermesi. Bu biraz açıkçası göz boyamak için yapılmış bir rakam. Çünkü sadece bir kablo var. Bu kabloyu hangi adaptöre takacaksınız, hangi USB bağlantısına takacaksınız, bu konu hakkında herhangi bir bilgi yok. Bilgisayara taksanız az enerji verir bilgisayardan. Bir adaptöre taksanız adaptörün gücüne göre enerji verir. Powerbank'e taksanız onun gücüne göre bir enerji verir. O yüzden o 5 dakikalık süre bu kulaklığın kablosunu nereye takacağınıza göre değişiklik gösterir. Bu kulaklığın diğer bir iddiası ise basları ve tizleri güçlü bir şekilde verebildiğini iddia etmesi. Açıkçası burada sonuna kadar haklı. Bu kulaklığı kulağınızı taktığınız zaman ve bas modunda son ses dinlediğiniz zaman kulağınız böyle gümbür gümbür titriyor diyebilirim. Bas konusunda bu kulaklık herhangi bir şekilde sizi üzmez. Onun dışında tizleri ve midleri gayet temiz bir şekilde veriyor. Sadece bas odaklı değil, tizler ve midler de kulaklıktan temiz çıkabiliyor. Bu arada kulaklığın içinde 40 milimetrelik bir sürücü var. Bu sürücü sayesinde de baslar güçlü bir şekilde çıkıyor diyebilirim. Onun dışında kulaklığın bir diğer dezavantajı da bu kulaklığı aldığınız zaman kutudan herhangi bir şekilde taşıma kılıfı çıkmıyor. Ve şunları da söyleyeyim. Ben bu kulaklıkta film izlerken, oyun oynarken, işte müzik dinlerken herhangi bir şekilde gecikme yaşamadım. Dudak senkronizasyonu da oldukça başarılı diyebilirim. Oyun oynarken de belki çok az, çok çok azlık bir gecikme süresi olabilir. Fakat bunu da fark edeceğinizi zannetmiyorum. Özellikle film izlerken, müzik dinlerken sizi gayet tatmin edebiliyor diyebilirim. Kulaklığın kablosuna baktığımız zaman oldukça kaliteli bir kablo var. Uç kısımları kaliteli hissiyatını uyandırıyor sizde. Şuradaki kısımlara baktığımız zaman çok ince değil, çok kalın da değil. Hor kullanmadığınız sürece buradaki kısımların kopabileceğini zannetmiyorum. Onun dışında kablosu orta kalınlıkta diyebilirim bir kulaklığın kablosu için. Hor kullanmadığınız sürece ve çok fazla zedelemediğiniz sürece bu kablonun da sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Kulaklığı kablolu bir şekilde dinlemek istediğiniz takdirde de bu görmüş olduğunuz kabloyu kullanmanız gerekiyor ve bu kabloda ilk dikkatimi çeken şey bu kablonun çok uzun olması. Laptop kullanırken veyahut da telefonda kablolu bir şekilde kullanım yapmak istediğiniz takdirde bu kablonun mesafe konusunda size bir sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Kablonun uçlarına baktığımız zaman yine şarj kablosundaki gibi biraz kalın bir kablo var. Bu kabloyu da çok fazla katlamadığınız sürece, çok fazla hor kullanmadığınız sürece kopacağını zannetmiyorum. Ki zaten bu kulaklığı kabloyla kullanmak istediğinizi de pek düşünmüyorum. Çünkü kablolu da kullansanız, kablosuz da kullansanız aynı performansı veriyor diyebilirim. Evet dostlar, şu anda kulaklığın ses performansını test etmek için bir tane şarkı açacağım. Bakalım kulaklığın ses performansı nasıl?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine
Şu an hangi modda olduğuna bakacağım.
Bass up.
Daha demin normal moddaydı kulaklık. Şu an Bass Up modunu aldım. Bakalım Bass Up modunda fark olacak mı ki bu şekilde fark edeceğinizi zannetmiyorum. Fakat ben yine de bir bakayım fark olacak mı?
through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Gördüğünüz gibi kulaklığın ses performansı inanılmaz. Dışarıya çok fazla ses veriyor bu şekilde kullandığınız takdirde. Bunu kulağınıza takıp son ses dinlediğiniz zaman yine birazcık dışarıya ses verecektir. Fakat orta seste dinlediğiniz takdirde dışarıya ses vermeyecektir. Çünkü şu kısımlara baktığınız zaman büyük ve kalın, kulağınızı tamamen kaplıyor. Bu da çok yüksek sesle dinlemediğiniz takdirde dışarıya ses gitmesini önleyecektir. Kulaklığın ses performansı da bu şekildeydi. Kulaklık hakkında bilgileri genel olarak toparlayacak olursam, tasarım olarak kulaklık sizi çok tatmin etmez fakat üzmez de. Tasarım olarak fena bir yapıya sahip değil. Şöyle süngerleri de göstereyim.
Şu kısımlarda oldukça yumuşak ve dayanıklı diyebilirim. Bunların dışında dediğim gibi şu kafa bandı 3-4 saatlik kullanımda artık kafanızda bir acıtma yapabilir, bir rahatsızlık verebilir. Özellikle saçınız varsa çok fazla rahatsız etmez kısa kullanımlarda. Onun dışında baktığımız zaman kulaklık gerek tuşların yapısı ve konumlandırılması olsun, gerek Type-C girişi tercih edilmesi olsun, bu fiyata alınabilir ve kullanılabilir. Evet dostlar, video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım kulaklıkla ilgili kafanızdaki sorulara cevap verebilmişimdir. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmında yazabilirsiniz ki oradaki sorulara da cevap veriyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.